Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Eczane Köşesi programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, her hafta tıbbi bitkilerden ilaçlara farklı bir konuda bilgiler aldığımız programımızda yine önemli bir konu başlığıyla ekranınızda olacağız. Sevgili izleyiciler, gerek daha basit şikayetlerin gerekse ciddi hastalıkların tedavisinde biliyorsunuz ilaçların çok önemli bir yeri var. İlaçların kullanımında bilinçli ve akılcı olmaksa hayati öneme sahip. Bu anlamda klinik eczacılık ve ilaç danışma merkezi aslında hem hekimler hem hastalar hem eczacılar için tabii ki çok önemli bir yere sahip. İşte bu önemli konuda bilgiler alacağız bu bölümümüzde. Klinik eczacılık ve ilaç danışma merkezlerinden nasıl fayda görebiliriz sorusunun cevabını bulacağız. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bilgen Başgut hocamız stüdyomuzda bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Nazik davetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz hocam. Yoğun bir temponun içindesiniz <laughs> aslında.
Evet.
Tabii bu klinik eczacılığı konuşacağız, ilaç danışma merkezini konuşacağız. Çok önemli çalışmalar yapıyorsunuz ama şimdi izleyicilerimiz belki şunu düşünmüşlerdir. Evet, ilaçlar çok önemli, akılcı kullanmak ilaçları çok kıymetli dedik ama bu klinik eczacılık nedir hocam? Biraz anlatalım mı izleyicilerimize?
Tabii ki. Klinik eczacılık aslında hasta odaklı eczacılık uygulama alanı demek. Yani akılcı ilaç kullanımı ilkelerinin uygulandığı aslında her eczacılık alanı. Bu alanda ne oluyor? Eczacı ilaçla ilgili tüm bilgilerini hasta bakımı yararına kullanıyor.
Evet.
Dolayısıyla eczacılığın altında bir bilim dalı aslında klinik eczacılık.
Hı hı.
Avrupa ve Amerika Klinik Eczacılık Dernekleri tarafından da yine akılcı ilaç kullanımı ilkelerini uygulayan, benimseyen eczacılık bilim alanı olarak tanımlanıyor.
Tamamen uygulamaya yönelik bir alan diyebiliriz değil mi hocam?
Kesinlikle. Hani akılcı ilaç kullanımı uygulama alanı diyoruz, siz hani birçok programınızda da ele alıyorsunuz ama hani bu bağlamda baktığımızda da hastanın etkili tedaviyi, güvenli tedaviyi en uygun maliyetle alma sürecinde sağlık profesyonelleriyle birlikte, işte hekimlerimiz, hemşirelerimiz ve diğer sağlık profesyonelleriyle birlikte klinik eczacılarımız da aktif olarak rol alıyorlar.
Evet, evet, evet hocam. Belki akılcı ilaç kullanımının öneminin farkındayız ama nasıl uygulayacağımızı değil mi hocam?
Kesinlikle değiliz, farkında değiliz, evet.
Bilmiyoruz ya da öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
İşte danışmamız gerekiyor tabii. Klinik Eczacılık ve İlaç Danışma Merkezi'ni kurdunuz Başkent Üniversitesi çatısı altında.
Evet. Evet.
Hocam biraz bilgiler alalım. Bunun amacı neydi? Neden kuruldu?
Tabii. Şimdi Nisan 2022'de kurduk aslında Klinik Eczacılık ve İlaç Danışma Merkezi'ni. Yola çıkış amacımız şuydu. Dünya Sağlık Örgütü'nün gelişmekte olan ülkeler için akılcı ilaç kullanımının yaygınlaştırılması ve geliştirilmesine yönelik stratejik planları var.
Evet.
Bu stratejik planların basamaklarından bir tanesi bu ülkelerde ilaç danışma merkezlerinin, ulusal ilaç danışma merkezlerinin kurulup yaygınlaştırılmasıydı. Bir diğer faktör de yine Sağlık Bakanlığımızın akılcı ilaç kullanımı ulusal eylem planı çerçevesinde de hastanelerde akılcı ilaç kullanımı polikliniklerinin kurulması ya da ilaç danışma merkezlerinin kurulması gündeme alınmıştı.
Evet hocam.
Bundan yola çıkarak aslında biz de bu merkezi kurduk. Tabii bu merkezi kurarken dünyadaki örneklerini ve Türkiye'deki diğer örnekleri de inceleyerek ideale en yakın merkezi kurmaya gayret ettik.
Ve hastanenin içinde bir birim, öyle değil mi hocam?
Kesinlikle hastanenin içerisinde bir birim. Dolayısıyla bize hani ilaçla ilgili her konuda hekimlerimiz, hemşirelerimiz ve inşallah ileride hastalara da doğrudan hizmet vermeye başladığımızda hastalarımızın da kolayca ulaşabileceği bir yerde konumlanmış durumda şu anda.
Biraz faaliyetlerinizi, hizmetlerinizi konuşalım mı hocam? Belki örnekler verirsiniz bizlere çünkü çok önemli.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Bir kere en önemli aslında amaçlarımızdan bir tanesi ilaçla ilgili problem varsa veya olası bir problem var ise olası problemi önlemek, mevcut problemi ise çözmek için hekime ya da işte hemşire arkadaşlarımıza ya da diğer sağlık profesyonellerine çözüm önerilerinde bulunmak. Tabii ki çözüm önerilerinde bulunduktan sonra da hastanın tedavi sürecine bu çözüm önerileri nasıl etki etmiş onu takip etmek ve hastanın tedavisinden maksimum fayda almasını sağlamak.
Tabii, tabii.
Amacımız bu. Bu amaçla klinik eczacılık hizmetlerini hastane içerisinde uyguluyoruz ama bunun yanı sıra ilaç danışmanlığı hizmeti vermek. Bu ikisini birbirinden ayırmak gerekiyor.
Bu ikisi farklı hizmetler.
Evet, klinik eczacılık hizmetiyle çok çakışan noktaları olmakla birlikte ilaç danışmanlığı hizmetini de barındırıyor aslında klinik eczacılık hizmeti içerisinde.
Evet hocam.
Ama önce o zaman ilaç danışmanlığı hizmetinin ne olduğunu söyleyeyim ben.
Lütfen.
Mesela ilaçla ilgili doz danışmanlığı bunun içerisine giriyor. İşte mesela hastanemizde de hekimlerimizden gelen ya da hemşire arkadaşlarımızdan gelen sorular da doz danışmanlığı ile ilgili.
Evet hocam.
Hastanın karaciğer yetmezliği olabilir, böbrek yetmezliği olabilir. Dolayısıyla bu gibi durumlarda ilaçların dozlarının ayarlanması gerekebilir. Hastada eğer böyle bir durum mevcutsa hangi ilacı hangi dozda uygulayalım konusunda danışılabiliyor. Ya da işte sıvı kısıtlaması olan hastalarımız var. Dolayısıyla onlara gün içinde belli bir miktar Sıvı ancak alabiliyorlar ve o alabildikleri sıvı içerisinde ilacı parenteral olarak ne kadar hacimde sıvıda uygulayalım gibi sorular gelebiliyor mesela. Bunun yanı sıra ilaç etkileşimleriyle ilgili çok fazla evet soru geliyor.
Önemli bir konu, değil mi?
Bu soru aslında sadece hekim veya hemşire arkadaşlardan değil, hani bizi sosyal medyadan duyan ya da işte kulaktan kulağa duyan hastalardan da geliyor bu soru bize.
Evet. Hı hı, hı hı.
İşte annem ya da yakınım 10 tane 20 tane ilaç kullanıyor, bunlar arasında bir etkileşim var mıdır diye.
Evet.
Ama tabii hastanemizde aktif olarak çok gelen sorulardan bir tanesi ilaç etkileşimleri. Bunun yanı sıra hemşire arkadaşlarımızdan gelen, hani ilaç etkileşimleri deyince iki ilacı birlikte aldıktan sonra vücutta aslında meydana gelen etkileşimden bahsediyoruz. Öyle düşünmek lazım. Bir de geçimsizlik dediğimiz bir kavram var.
Ha, bir de etkisiz hale getirdiği durumlar mı hocam?
Şöyle, geçimsizlik dediğimiz olay aslında ilaç vücuda girmeden iki ilaç birlikte uygulanırken birbiriyle geçinemiyorlar ve birbirinin etkisini engelliyorlar ya da birlikte kimyasal bir reaksiyona girip hastada daha sakıncalı durumlar oluşmasına sebep olabiliyorlar.
Evet. Evet. Ha. Etkinlikleri azalıyor.
Etkinlikleri azalabilir ya da kimyasal bir reaksiyon sonucunda oluşan bir işte çökelti olabilir uygulama sırasında. Bu da hasta açısından riskli bir durum oluşturabilir. Dolayısıyla hemşire arkadaşlardan da aslında en çok buna yönelik sorular alıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi hastanede aslında ilaçların uygulanması daha çok parenteral yollardan, yani damar yoluyla mesela ilaç uygulama şeklinde.
Evet hocam.
Bunu hani örneklendirmem gerekirse mesela iki ilacı aynı damar yolundan uygulamak istediklerinde bazen o iki ilaç o kanülün içerisinde reaksiyona girerek çökelti oluşturabiliyor. Dolayısıyla da ilaç etkisizliğiyle bu sonuçlanabiliyor. Ya da o çökelti partikülleri damar yolundan hastaya gittiğinde başka bir komplikasyona sebep olabiliyor.
İstenmeyen bir etki.
O yüzden bunu mutlaka,
Yani o iki ilaç karışabiliyor mu, karışamıyor mu, değil mi? Bu bile çok önemli bir soru.
evet, kesinlikle. Bazen şöyle de olabilir, hani bu iki ilaç olmak zorunda da değil. Bu parenteral ilaçlar toz halde mesela olabiliyorlar ve bunların bir çözelti haline getirilmesi gerekiyor.
Evet hocam.
Bazen işte sodyum klorürle ya da işte serum fizyolojik dediğimiz solüsyonla, bazen dekstrozla hazırlanmaları gerekiyor.
Evet.
Ama her ilaç her iki solüsyonla da geçimli değil. Dolayısıyla hani o ilacı sodyum klorürde mi hazırlasın hemşire arkadaşımız, dekstrozda mı hazırlasın?
Size danışıyor.
Buna ilişkin danışma soruları gelebiliyor. Ya da diyelim ki ilacı hazırladı. İlacı hazırladıktan sonra ne kadar süre o ilaç stabil kalır?
Hı hı, hı hı.
Bu da çok önemli bir sorun. Ya da o hazırladıktan sonra evet hemen uygulanmalı mı?
Hemen uygulanmalı mı? Değil mi?
Ne kadar süre stabil? Ya da nerede saklanmalı?
Ne kadar kritik sorular hocam.
Uygulamaya kadar beklediği süre içerisinde nerede saklaması gerekiyor o ilacı? Buna ilişkin tabii sorular gelebiliyor. Ya da bazı ilaçlar soğuk zincirde Saklanmalı? Bu soğuk zincir kırıldı diyelim ki.
Ne olacak?
Kırıldıktan sonra o ilaca ne olacak? Yani gibi uygulanabilir mi, uygulanamaz mı?
Uygulanabilir mi, uygulanamaz mı?
Bu gibi sorularla karşı karşıya kalıyoruz.
Hocam ne kadar önemli, ne kadar ayrıntılı aslında.
Evet.
Şimdi ilaçlar hem basit bir, değil mi, hastalığın tedavisinde hem de çok ciddi hastalıkların tedavisinde böyle çok geniş bir yelpazede kullanılan bir aslında tedavi yöntemi.
Tabii. Evet.
Ama nasıl kullanıldığı, doğru kullanılıp kullanılmadığı, nasıl uygulandığı çok kritik.
Çok önemli. Bazen her formülasyon her hasta için uygun da olmuyor. Yani uygun formülasyon seçimi konusunda da danışılabiliyor. İşte hani ağızdan alınan bir tableti her hasta alamayabiliyor.
Evet.
Onun için başka bir formülasyonda ilaç düşünmek gerekiyor. İşte ya damar yolu ya kas içi tercih etmek gerekebiliyor. Hastanın durumuna göre değerlendirilecek şeyler bunlar. Bunun dışında yani ilaçla ilgili her aklınıza gelebilecek gebelik ve emzirme dönemi mesela çok geliyor soru.
Çok önemli.
Bize teratojenite bilgisi, bizim merkezimize şu ana kadarki hani gelen sorular içerisinde teratojenite bilgisi yok ama benim daha önceki ilaç danışma merkezi tecrübelerimden de kaynaklı söyleyebilirim ki merkezler bu anlamda da çok önemli. Gebelikte ilaç kullanımına yönelik danışmanlık hizmeti veriyorlar.
Çok önemli aslında hocam.
Evet.
Çünkü gebelik sürecinde de karşılaşılan hastalıklar var. Belki doğum sonrası değil mi kullanılması gereken ilaçlar yine olabiliyor kronik hastalıklarda.
Tabii, tabii. Kesinlikle. Hani ilaç etkileşimleri diyoruz ama mesela bu dönemde çok popüler başka bir sorunumuz var bizim aslında. Hani çok popüler ama bitkisel ürün kullanımı ya da bilinçsizce vitamin, mineral kullanımı çok yaygın.
Çok önemli. Evet. Programımızın en önemli konuları arasında.
Evet, bunlar da tabii ciddi ilaç etkileşimlerine yol açabiliyorlar.
<laughs>
Ciddi ilaç etkileşimlerinin ötesinde bitkisel ürün kullanarak, bilinçsizce bunu tüketerek böbrek yetmezliğiyle gelen hastalar olabiliyor. Dolayısıyla o gelişen o akut tablonun neye bağlı olduğunu da aslında çözmek için ilaç danışmanlığı hizmeti çok önem kazanıyor.
Tek bir amacı yok.
Tabii çok çok fazla, çok fazla ayağı var.
Çok farklı sorular geliyor gün içinde, hatta her saat belki, değil mi hocam?
Çok.
Tabii birebir aslında bu bilgiyi paylaşıyorsunuz ve sağlık aslında profesyonellerine bir yol gösterici oluyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Şöyle bir avantajımız var bizim merkezimizde. Hastane bilgi yönetim sistemi içerisinde bir konsültasyon bize hani konsültasyon atılabilecek bir sistem var.
Evet hocam.
Dolayısıyla hani bize her zaman oradan aslında daha kolay bir şekilde bütün kliniklerimiz ulaşabiliyor.
Her klinik size bu anlamda danışabiliyor.
Evet, bu hastane bilgi yönetim sistemi içerisinden ulaşıp sorularını sorabilirler. Ama biz bunun yanı sıra hani klinik eczacılık hizmeti ayrı dedik ya, işte enfeksiyon hastalıklarıyla, yoğun bakımla, hematolojiyle hani aktif olarak çalışıyoruz hastaların tedavi yönetimi sürecinde. Onların vizitlerine katılım sağlıyoruz. Orada klinik eczacılık doktorası yapmış bir sorumlu eczacı arkadaşımız var.
Dolayısıyla onların aktif vizitlerine katılıyor ve birebir hasta özelinde aslında ilacı, ilaç tedavisini hep birlikte planlamış oluyoruz.
Şimdi enfeksiyon hastalıkları deyince aklıma hemen antibiyotikler geldi hocam.
Evet.
Antibiyotik direnci çağımızın en önemli sağlık sorunları arasında gösteriliyor.
Evet.
Belki ne kadar da bunu farkındayız tabii, hani bilmiyorum ama ileride özellikle bir 2050 yılında çok ciddi değil mi sonuçlarını yaşayacağımız yönünde Dünya Sağlık Örgütü'nün de çok ciddi uyarıları var.
Evet. Tabii. Evet.
Bu anlamda da önemli çalışmalar yapıyor musunuz?
Tabii ki. Bir kere hastanemiz bu anlamda da çok önemli bir aslında oluşuma imza atmış durumda bence. Antimikrobiyal yönetim çalışma grubu var. Dolayısıyla bu antimikrobiyal yönetimi çalışma grubu içerisinde diğer hekim arkadaşlarla, hemşire arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz, algoritmalar oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz klinik eczacılık tarafı olarak ne yaptık bu yönetim planı içerisinde mesela? Antimikrobiyal hastanede kullanılan antibiyotiklerle ilgili işte hemşire arkadaşlarımıza ve hekim arkadaşlarımıza yönelik rehberlerin güncellenmesini sağladık. Pratik, daha çok nasıl pratik hani kullanabilirler bunu? Çünkü çok fazla bilgi var. İlaçlara ilişkin çok fazla bilgi var. Hangi bilgiyi nereden çekeceğiz? Hani o da çok önemli bir şey. Dolayısıyla bu anlamda da onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Hocam, Türkiye'de ilaç danışma merkezleri var mı?
Var, dünyada da var.
Öyle mi?
Dünyada çok eski, bize biraz daha geç gelmiş tabii ki.
Daha sonradan mı geldi?
Dünyadaki merkezlerin ilk kuruluşlarına bakacak olursanız 1960'lara dayanıyor. Amerika ile başlamış bu. Amerika'da klinik eczacılık kavramının ortaya atılış tarihleri de benzer zaten. Amerika ile başlamış, sonra işte Avustralya, İngiltere, Arabistan, Brezilya, Venezuela, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de var keza. Yayılmış durumda. Ama Türkiye'de 1985-86 yılında Ulusal Zehir Danışma Merkezi'nin kurulmasıyla başlıyor bu süreç. Sonra Hacettepe İlaç ve Zehir Danışma Merkezi kuruluyor. İşte arkasından 9 Eylül, Uludağ, Marmara geliyor. Şöyle bir farkı var Türkiye'deki merkezlerle dünyanın. Dünyadaki merkezlerin büyük bir çoğunluğu eczacı kontrollü merkezler.
Evet hocam.
Türkiye'deki merkezlerin büyük çoğunluğu Hacettepe dışında, hatta diğerleri diyebilirim, hekim kontrollü merkezler. Hacettepe'de şu an maalesef pasifize durumda. Kapatıldı şu an oradaki ilaç danışma merkezi. Biz de dünyadaki örnekleri gibi eczacı kontrollü bir ilaç danışma merkeziyiz.
Hocam şimdi gerçekten önemli çünkü tek bir soruya cevap vermiyorsunuz. Pek çok farklı uygulamalar olabiliyor dedik ilaçların verilişinde ve tabii ki pek çok farklı da soru oluyor.
Evet. Evet.
Hastanede çalışan bu sağlık profesyonellerinin tutumu nasıl? Bu konuda aslında farkındalık eminim yüksek ama sizin gözlemleriniz nelerdir?
Evet. Şanslı bir hastanedeyiz.
Çünkü bu iş ilk ortaya çıktığı zamanlar, klinik eczacılık hizmetleri ilk ortaya çıktığı zamanlar ciddi bir ayak direme olmuş hekim arkadaşlar tarafından da. Biz niye şanslı bir yerdeyiz? Bir kere evet,
Türkiye'ye ilk gelişinde mi hocam bu?
hekim arkadaşlarımızın çoğu zaten yurt dışında bu uygulamayı görmüşler. Klinik eczacılarla birlikte çalışmışlar.
Biliyorlar değil mi? Evet.
Dolayısıyla aşinalar ve çok hevesliler birlikte çalışmak için. Onların bu aslında birlikte çalışma isteği bizi de çok heveslendiriyor, çok motive ediyor. Çok uyum içerisinde çalışıyoruz o yüzden. Hemşire arkadaşlarla da keza öyle. Hep birlikte keyifli bir şekilde çalışıyoruz. Merkeze gelen soruları bir değerlendirdik aslında. Belki onu paylaşabilirim.
Evet, şimdi tam da onu soracaktım hocam.
Hani kimden geliyor ya da mesela
Hangi sorular? Evet ve hani en çok hangi alanda geliyor?
en çok ne soruluyor? Biz hani kurulduğumuzdan beri bu zamana kadar hani ne yaptık? Hani geriye dönüp bir bakalım dediğimizde yaklaşık %44, soruların %44'ü hekim arkadaşlardan gelmiş.
Evet.
%41 gibi de hemşire arkadaşlardan gelmiş sorular. %15'i de hastadan gelmiş. Bu da önemli bir rakam.
Hasta da fena değil, değil mi hocam?
Çünkü biz aslında hastaya hizmet veren bir merkez değiliz şu anda aktif olarak.
Evet, tabii ki. Ama yine de soruları geri çevirmiyorsunuz.
Kesinlikle geri çevirmiyoruz. Hastalardan gelen soruları da cevaplıyoruz. Gelen soruların hani mahiyetine bakacak olursak genel ilaç bilgisi çok sorulmuş. %60 oranında kadar. Bu işte ilaç dozu aslında bunun içerisinde yer alıyor genel ilaç bilgisinde ya da ilacın saklama koşulları yer alıyor keza.
Öyle mi? Önemli.
Sonra onu ilaç etkileşimleri ve geçimsizlik takip ediyor. Hani dediğim gibi gebelik ve emzirme döneminde kadın doğumdan gelen sorular da yavaş yavaş başladı. Onun için de mutluyuz, konsültasyon hizmetinin başlamasıyla birlikte diğer kliniklere de açılmış olduk. Genelde ilaç etkileşimleri diyebiliriz.
Değil mi hocam? Çünkü baktığımız zaman çoklu ilaç kullanımı, mesela biz de programlarımızda, gerek sağlık programımızda gerek eczane köşesi programımızda sıklıkla karşımıza çıkan konuştuğumuz konular arasında.
Evet. Evet.
Özellikle birden fazla ilaç kullanan bireylerin çok merak ettiği konular arasında işte etkileşimi, dozu, hangi saatte nasıl kullanılacağı hocam.
Tabii.
Aslında içindeki bilgileri okusak da bazen bu bilgilere tam olarak erişemiyoruz.
Evet, çünkü şöyle aslında içindeki bilgileri hasta olarak okuduğunuz zaman da hani ya da kısa ürün bilgisi dediğimiz hekime yönelik, sağlık profesyoneline yönelik dokümanlarda okuduğunuz zaman da onları çok iyi değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü her ilaç etkileşimi her hastada aynı sonucu vermeyebiliyor. Ya da her ilaç etkileşimi klinik olarak anlamlı olmayabiliyor. Dolayısıyla ilaç etkileşimini değerlendirmek ve yönetmek çok ayrı bir aslında iş gerektiriyor, ayrı bir uzmanlık gerektiriyor.
Alan. Evet.
Bir kere hangi kaynağa gideceğinizi bilmeniz çok önemli.
Bununla ilgili hani etkileşiminin nasıl sonuçlanığıyla ilgili kaynakların kanıt düzeyleri çok önemli. Bunları da değerlendirmek gerekiyor. İşte biraz önce söylediğim gibi bazen bir etkileşim sizde hiçbir şey yapmazken bende ciddi bir komplikasyona sebep olabiliyor.
Yan etkiye neden olabiliyor.
O yüzden hasta özelinde değerlendirmek çok önemli ve ilaç özelinde değerlendirmek çok önemli. Bazen ilaç etkisizliğiyle sonuçlanabilir. Mesela bu kanser hastalarında çok önemli. Hani kemoterapinin etkisizliği çok önemli bir şey. Bazen ilaç etkisizliğiyle sonuçlanabilir. Bazen de ilaçların daha yan etkilerinin şiddetlenmesine ya da toksik reaksiyonlarının gözlenmesine yol açabilir ilaç etkileşimleri.
Hocam kanser alanında tabii çok önemli yenilikler, gelişmeler olduğunu biliyoruz.
Evet.
İlaç alanında da öyle oldu gerçekten.
Evet.
İşte hedefe yönelik ilaçlar, akıllı ilaçlar olarak da biliniyor. Şimdi bunlar aslında yeni yeni de uygulanan ilaçlar ama bu konuda da sık soru alıyor musunuz?
Evet. Çok önemli bir konuya değindiniz, ben atladım. Aslında merkezin önemli sorumluluklarından bir tanesi de bu. Çünkü yeni, özellikle kanser hani hastalığı çok aktif bir şey, yeni ilaç geliştirilmesi anlamında çok aktif bir alan. Dolayısıyla da yeni ilaç sadece o alanda değil, diğer ilaçlarda da yeni ilaçlar ortaya çıktığı zaman mutlaka bu yeni ilaçlarla ilgili neye dikkat edelim?
Değil mi?
Hangi uyarılar bizim için önemli, nasıl kullanalım?
Nasıl kullanalım?
Ya da işte doz ayarlaması gerekiyor mu? Yaşa bağlı bir doz ayarlaması gerekliliği var mı? Ya da böbrek yetmezliği varsa hastada dozu ayarlayalım mı? Hangi ilaçlarla ciddi etkileşimi var? Gibi sorular gelebiliyor. Biz de o yeni ilaçlara ilişkin hani kısa notlar diyelim, kısa monograflar hazırlayıp hekim arkadaşlarımıza sunabiliyoruz.
Bunlar yeni ilaçlar da olsa aslında bu alt bilgiler sizler tarafından biliniyor, öyle değil mi hocam?
Şöyle tabii her şeyi bilmemiz mümkün değil ama biz hangi kaynağa gideceğimizi biliyoruz ve bunları derleyip toparlayıp hekim arkadaşlarımıza sunabiliyoruz.
Araştırma yapıp, değil mi? Evet.
Böylece onların aslında hastayla geçireceği vakit de daha fazla olmuş oluyor.
Önemli. Tabii, tabii. Ve hocam çok önemli bir konu gerçekten. Çünkü gerçekten aslında bu ilaçların kanser tedavisindeki başarısı da çok konuşuluyor.
Tabii.
Artık kronik bir hastalık haline mi geldi kanser? Hani bu soru aslında tartışılır hale geldi.
Hı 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 hı. Evet.
Bu anlamda da önemli. Peki hastalar...
Yani sadece yeni ilaçlar bazında düşünmemek lazım. Aslında hani ilaç çok dinamik bir şey ya, yani o ilaç eski bir ilaç da olabilir ama o ilaçla ilgili yeni bir uyarı çıkmış olabilir mesela.
Evet. Ama hala... Ha, öyle değil mi?
Yeni bir, evet, uyarı çıkmış olabilir.
Yıllar sonra da çıkabiliyor mu hocam böyle şeyler?
Kesinlikle çıkabiliyor. Dolayısıyla aslında biz merkez olarak bu uyarıları da takip ediyoruz. Avrupa İlaç Ajansı yayınlıyor, işte Amerika İlaç Ajansı yayınlıyor bu uyarıları.
Ya da bazen kılavuzlarda değişiklikler olabiliyor. Bu değişiklikleri de takip ederek, yeni çıkan uyarıları da takip ederek güncel bilgiyi sağlık profesyonellerine sunabileceğimiz bir altyapımız var.
Çok önemli.
Bu çok önemli.
Hemen aklıma çocuklarımız da geldi.
Evet.
Çocuklarımız her şeyimiz tabii, onlar çok kıymetli.
Evet.
Hocam ilaçları kullanırken özellikle çok dikkat etmemiz de gereken bir grup çocuklarımız.
Tabii.
Değil mi?
Özellikle doz ayarlaması konusunda.
Bu anlamda da önemli sorular alıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Tabii hastane içinden özellikle pediatrik yaş grubuna ilişkin doz ayarlaması ile ilgili sorular alıyoruz. Tabii hekim arkadaşlar hani ilaçlarını, dozlarını ayarlamış oluyorlar mutlaka ama hani ikinci bir kontrol noktası olması her zaman faydalı bir şey. Hemşire arkadaşlar da pediatrik yaş grubu daha hassas bir yaş grubu olduğu için kendilerini de daha güvende hissediyorlar diye düşünüyorum.
Daha hassas, değil mi? Evet.
Mutlaka teyit ediyorlar, soruyorlar.
Bu önemli gerçekten. Hocam belki şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz şunu düşünmüş olabilirler. Acaba biz hani klinik eczacılığı konuşuyoruz, ilaç danışma merkezini konuşuyoruz ama biz buraya ulaşabilir miyiz diye düşünebilirler.
Ulaşabilirler, tabii ki ulaşabilirler. Biraz önce de söylediğimiz gibi aslında hastalardan gelen soruları hiçbir zaman geri çevirmiyoruz. Doğrudan hastaya bir hizmetimiz şu an olmamakla birlikte hem e-mail aracılığıyla klinikeczacılık@baskent.edu.tr aracılığıyla hem de hastane telefonlarından 2676 dahili numaramız aracılığıyla bize doğrudan ulaşıp sorularını iletebilirler.
Çok önemli. Eğer aklımızda ufacık bir soru bile varsa aslında bunu, değil mi hocam, netleştirmek, ilaçları öyle kullanmak.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü işte programın başından beri anlatıyorsunuz. Başarıya giden yol, tedavide başarıya giden yol aslında burada gizli.
Evet.
Hocam son bir mesaj ne olur? Aslında tabii akılcı ilaç kullanımı çok önemli. Bakanlığın bu anlamda çok önemli çalışmaları var.
Evet.
Sizin aslında Başkent Üniversitesi olarak tabii Klinik Eczacılık ve İlaç Danışma Merkezi'nin bu anlamda yaptığı çok önemli kurumsal çalışmalar var. Ben eve götürebileceğimiz izleyicilerimiz için de son bir mesaj rica edeceğim sizden.
Tabii. Aslında biraz önce siz de söylediniz. Benim de çok sevdiğim bir söz var. Medikal hata reçeteleyenden değil, reçetelenenden kaynaklanır diye. Dolayısıyla reçetelenenin, yani ilacın, evet, ilaçtan kaynaklanan sorunların önlenmesinde, çözümünde ilaçla ilgili aklınıza gelen her soruyu eczacınıza ve hekiminize danışmaktan çekinmeyin.
Alanı, kullananı değil mi hocam? Çekinmeyin.
Mutlaka danışın demek istiyorum.
Lütfen. Çünkü çok önemli, çok kritik.
Evet.
İşte kullanılan bir bitkisel ürünün bile, değil mi hocam?
Evet.
Hiç bilmediğimiz yan etkileri, etkileşimleri olabilir.
Bir sürü yan etkisi olabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ediyorum.
İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de Eczane Köşesi programımızın sonuna geldik. Klinik Eczacılık ve İlaç Danışma Merkezi'ni konuştuk. İlaçlar evet tedavilerde çok önemli yeri olan yöntemler ama akılcı kullanımı, doğru kullanımı hayati öneme sahip. Bugün de Eczane Köşesi programımızın sonuna gelirken sizlere güzel, keyifli bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.